Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle beraber challenge yapacağız.
Ne yapıyoruz? Ne challenge?
Challenge'ımızın challenge yapmak için arkadaşlar iki tane rulo tuvalet kağıdı, iki tane şişe, bir de iki tane pimpon topu lazım arkadaşlar.
Tuvalet kağıdı. Şöyle.
Şimdi ilk önce böyle uzatıyorsunuz en uzağına kadar, masanın en uzağına kadar uzatıyorsunuz.
Evet.
Sonra böyle başlıyorsunuz çekmeye. Yarış da yapabilirsiniz. Öyle oyun da oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Yarış yapacağız biz.
Şimdi biz yarış yapacağız. üç, iki, bir.
Evet, kaybediyoruz.
Evet arkadaşlar, ben kaybettim. Bir de e, bu şişeyi veya topu düşüren kaybediyor arkadaşlar.
Geri saralım hemen. Bir maç daha atalım. Bak onun üstünde altında kalmış. O öyle gelmez. Hop hop hop. Tamamdır. Tamam. Tamam, bırak bakacaksın burada. Biraz geri sar, geri sar. Tamam. Şimdi iki, bir.
üç, iki, bir.
Bu sefer ben düşürdüm. Hayır. Tamam, sen kazandın, çekmene gerek yok. Bir maç daha mı atsak acaba? Atalım. Bakalım kazanan kim olacak? Bu maçı kazanan şampiyon olsun. Hop hop.
Zaten ben kazanacağım, kazanacağım kesin.
İyi. Tamam. Hazır mısın?
üç,
İki.
bir.
Ben kazandım arkadaşlar. Ve şampiyon belirlendi.
Son anda kaybettim ya.
Evet, hani sen kazanacaktın Yağız?
Konuş bakalım neden kazanamadığını.
Maalesef şansım kötü gitti. Kötü yana gitti. Arkadaşlar siz de böyle oynayabilirsiniz.
Oyun oynayabilirsiniz.
Evet, arkadaşlarınızla yarış yaparak oynayabilirsiniz.
Aslında eğlenceli bir oyun. Ama arkadaşlar sizinki cam şişe olmazsa iyi olur. Çünkü cam şişe düştüğünde kırılabilir. Yani bunun için plastik şişe daha iyi olur.
O yüzden evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Gel buraya. Video bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz.
Görüşmek üzere. Abone ve like olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.